Evet, tekrar geri geldik. Bu arada neler yaşadık? İskorpit'i çıkaramadık. Patlattı. O arada birazcık rapala denedim. Su üstü denedim. Çünkü bir atlama gördüm suda, oynak. Hemen bir deneme yaptım. Ama tabii ki yanında CCS var. Çok da başarılı olamadım. Çünkü yanındaki sahteler birazcık büyük. Yani hop, istavrit aldık. 10, 11, 12 gram sahteler. Legalist'te kullanacağım sahteler. Bu arada istavrit denememiştim bayağı. İstavrit devam ediyormuş. Legalist sahtelerim olduğu için 1.10 gramlı kamışın. O yüzden şey yapmadım. CCS'yi zorlamak istemedim. Yine atış yaptım. Ama birazcık şey yapamıyorum yani. Kamışa kıyamadığımdan dolayı çok fazla. Yine bir oynak gördüm arkadaşlar. Oraya daldım. Merada dişli kesinlikle var. Çünkü gözle görülür bir şekilde oynak var. O yüzden kamışımı yormadım yani. Bir dahakine Legalist'i de yanıma getireceğim. Veyahut da Rayoji getireceğim. 1.15'i, 3.15'i. Ona göre bir ayar çekeceğiz. Artık yavaştan demek ki dişli denenmesi gerekiyor. Ben daha spinle deneme yapmadım ama o balığı LRF ile kandırırım yani, o kadar net söylüyorum. Çünkü balık uzakta değil, yakında. Bir şekilde LRF ile de lüferi alırız arkadaşlar. İmkansız diye bir şey yok. Daha önceden yaptığımız şeyler. Ama bu merada daha önceden dişli avlamadım yani. Genelde ben Pendik tarafında, Kartal, Maltepe, Güzelyalı taraflarında dişli avlarına gidiyorum. İstavrit aldı bıraktı. İstavrit biraz kesti galiba. Aldı yine. Genelde oralarda dişli avları denediğim için buralarda çok denemedim ama buralarda alıyorlarmış. Darıca Millet Bahçesi'nde. Ama ben genelde evime yakın yerleri tercih ediyorum. Bu arada balığımız yine geldi. Ya umarım bu açıdan videoda güzel çıkıyordur. Yani ben güzel olduğunu açtım baktım. Çok böyle Yatay olmasa da, yani paralel olmasam da bu açı da güzel. Biraz daha geri gideyim, iyice çıkayım. Sesim de fena değil, iyi geliyor, kontrol ettim. Şimdi bir 15-20 dakika daha deneyeceğim. Hop, atar atmaz aldık. 15-20 dakika daha deneyeceğim. Sonra yavaştan gideceğim. Yarın işlerim var. Sonra erken kalkamıyorum. Malum eve gidince de bebek uyutma seansı mı oluyor, bir şeyler oluyor. Birazcık bu şekilde geçiyor arkadaşlar. İstavritler devam. Maşallah, maşallah, maşallah. Başka bir şey demiyorum. Yani öyle 20, 30, 40 balık değil. Bildiğiniz sınırsız sayıda balık var şu anda. Tamamen sizin vaktinize kalmış. Bakmayın şu an video çekiyorum böyle lay lay lom lay lay lom. Daha seri atışlar, daha düzenli bir organizasyonla şu an çok güzel bir balık alırsınız yani. Dehşet güzel bir hop yine geldi. Bıraktı. Kandırırız onu şimdi tekrardan. Balık biraz ileride vuruyor. Bilginiz olsun. Kıyıya takip ediyor ama ilk atışta balık vuruyor. Yani ben şu an 1.3 kullanıyorum. Bulunduğum meranın önü çok sığ. Yoksa direktman 1.5 gramı 2 gramı burada yapıştırırım, affetmem. Çünkü ileride eşek istavritler var. Buna eminim çünkü ilk gittiğim yerde eşek istavrit vuruşları çok aldım. Bir iki tane daha aldım. 1,5-2 gramlara, 1.8'lere, 1.7'lere rahatlıkla çıkabileceğiniz bir meradayım şu anda. Ama dediğim gibi önüm çok sığ. Yani 30 santim 40 santim bir kayalık mera. 10 metrede neredeyse öyle gidiyor. Hop aldık. Bıraktı. Açıkçası boyların biraz daha büyümesini bekliyordum kıyıda. Saat 12'yi geçti. Ama büyümedi. Bu da neyden kaynaklı? Meranın derinliği birazcık sığ. Ben eşek istavritin birazcık daha, bir iki metre daha böyle derin yerleri sevdiği analizini yaptım. O yüzden birazcık daha karanlık suları seviyor. Burası çok aydınlık bir su. Bak hemen balık geldi yine. İleride atar atmaz balık geliyor. Yüksekte olduğum için çok fazla kaçıyor balık. Ama o kadar çok balık var ki kaçmasını tolere edebiliyoruz. Yine kaçtı.
Standart arkadaşlar. Benim yatay dikey bir hale geldiği anda ağzından iğne kolaylıkla kurtuluyor. Gelen giden var mı diye bakıyorum arkama böyle. Çünkü insan arkasını görmeden konuşması bazen içini ürpertiyor. Karşı tarafı görüyorum ama arkamı görmüyorum. O şekilde arkadaşlar. Yani kaçıyor. Kaçana üzülmüyorum. Ama hop aldı bıraktı. İşte yani şöyle düşünün. 50 tane balık aldıysak 60 tane de kaçırdık. Bak gene aldım. Çok güzel basıyor. Dikey açıya geldiği anda balığın ağızdan çıkması kolaylaşıyor. Bu sefer çıkmadı. Güzel de boy, fena değil. Bu şekilde yani bilgi balık tutmaktır. Öyle ben kimsenin bilmediği şeyleri öğretiyorum demek değildir. O yüzden siz böyle her videoya aldanmayın. Alın elinizde oltayı. Hemen elinizde olta alın. Balık şöyledir arkadaşlar. Ya abi takımı kuracağım. Takımı çok hızlı kur. Takımı acayip hızlı kurman gerekiyor ki hemen balığa gel. Öyle o videoları izleyeyim izleyeyim. Bütün tecrübe balıkta. Yani bir yılda eğer güzel balığa geliyorsanız, vaktiniz varsa bu işin en üst seviyesine çıkarsınız. Yani her balığı tutabilecek seviyeye gelirsiniz LRF ile. Ama dediğim gibi yani bu işi gerçekten birazcık gönül vermeniz gerekiyor. Hop aldı bıraktı. Birazcık böyle ders çalışır gibi LRF çalışmanız gerekiyor. Şimdi şu sorularla da karşılaşıyorum. Abi lideri ne alayım? Kaçlık lider olsun? Öyle bir cevap yok. 0, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Bu liderlerin hepsi çantanda olması gerekiyor. Tek bir liderle, tek bir boyutla, kalınlıkla av hayatını geçiremezsin. Öyle bir şey yok. Ha, hiç maddi durumun yoktur. Bu işe sadece gerçekten işte böyle 2 haftada bir haftada bir gideceğin şey olacak. Arkadaşlar bu liderin kalınlığı ortalama 0.16 çok idealdir. 0.16 istavrit'e de gider, ispendeye de gider, karagöze de gider, eşkine de gider. Turnaya bile gidiyor. 0.16 idealdir. Ne incedir ne kalındır. Şu anda da bende Daiwa'nın Prorex 0.16'sı takılı. Gördüğünüz gibi çok da ideal. Takır takır balık alıyorum.
Şimdi yanıma bez almadığım için Allah'tan tahta var. Tahtalara sürüp kuruyor hemen. Arkasından bir daha sürüyorum. O şekilde idare ediyorum. Bez mutlaka alın. Çünkü balık çok salyamsı bir yapısı var istavritin. Elinize aldığınız anda direktman o salyayı elinize geçiriyor. Abi maşa ama niye maşa kullanmıyorsun? Ya kamışı sabitleyeceksin de maşayı çıkaracaksın da tutacaksın. Sürekli balık geldiği için maşa şey olmuyor. Maşa böyle hop gitti. Keyfine avlananların kullanabileceği bir şey. Video çekerken hele böyle bu kadar seri balık varken maşayla vakit öldürmek çok anlamlı değil. Yani şöyle kendimi buraya dönmek istiyorum. O yüzden böyle çapraz atıp yan çekiyorum. Kusura bakmayın yani size yan dönmeyeyim, sırtım dönmeyeyim diye. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten bugün muazzam verimli bir gün. Acayip keyif aldım. Maşallah diyeyim. Her gün böyle olur inşallah. Abi ben Anadolu yakasındayım. Bana mera söyle. Arkadaşlar şu an Anadolu yakasındaki en verimli mera Tuzla. Tuzla sahil muhteşem balık yapıyor. Direkt konum kaya yok. Denemen gerekiyor. Yani ben mesela şu an 2 kilometre yol yürüdüm. Bir de o yolu geri geleceğim. Denemen gerekiyor. Ama Tuzla sahil şu an Anadolu yakasında en güzel balık yapan yerlerden biri. Hem dişli, hem istavrit, hem levrek. Hepsi yine kaçtı. Hepsi merada var. Mutlaka deneyin. Ya onun dışında ben o tarafa biraz uzağım. Ne tarafta deneyeyim? Arkadaşlar şu an <clears throat> Maltepe'de batık gemiler var biliyorsunuz. O batık gemilerin sağı ve solu güzel bir meradır. Her daim istavritini verir. Aynı anda eşkine ve isparisi de bol bir meradır. Veyahut da dolgu alanının aldık. Mendreğine gidin. Dolgu alanının mendreği güzel bir eşkine merasıdır. Of yine bıraktı. Dolgu alanı komple eşkine yapan bir yer. Çünkü bunun sebebi ne? Abi niye işte koskoca sahil şeridi yapmıyor da dolgu alanı yapıyor diye soracak olursanız bunu çok az insan söyler. Çünkü adamlar suyun altyapısını bilmediği için işte bir yerde eşkineyi buluyor. O mera artık onun için eşkine merası oluyor. O iş öyle değil. Dolgu alanındaki kayalar dikey yerleştirilmiş. Burası gibi yatay böyle bir eğim verilmeden daha büyük kütleli kayalar. Buradaki mesela Pendik sahilini düşün, Darıca sahili. Bunlar küçük kütleli kayalar. Daha büyük kütleli kayalarda daha dikey yerleştirmişler. Bu da balığa direkt derinlik kazandırmış ve arasına yuva yapabilecek taş altı meralar yaratmış. O yüzden dolgu alanı güzel bir karagöz ve eşkine merasıdır. Bunu aklınızdan çıkarmayın.
Büyük kütle taşlar her zaman daha verimlidir. Yani küçük taşların altına balık yatamayabilir ama büyük taşlarda balık daha kendine güvende hissediyor. Daha rahat oluyor. Gene kaçarsa artık bırakıp gideceğim. Evet. Hop, bu sefer burada aldık. Allah, güzel de boy. O yüzden dolgu alanı güzel bir meradır. Sebebi de budur arkadaşlar. Başka sebebi yok. Ana. Kendimi yakaladım. Mutlaka deneyin dolgu alanını. Abi orası da bana ters geliyor derseniz Üsküdar sahilde, Kadıköy sahilde özür dilerim. İspark'ın sağı ve solu çok güzel balık yapar. Oraları denemenizde fayda var. Evet, bir tane daha geliyor. Yani baktığınızda mera çok fazla. Sadece meralara birazcık şans vermeniz gerekiyor. Onun dışında başka bir şey yok. Tamamen meralara şans vermekle, meranın saatini yakalayabilmekle alakalı. Burası bugün 12'de balık yapıyorsa yarın 8'de yapabilir. Lan nereye takıldım? Öbür gün yapmayabilir falan filan. Bunların hepsinin analizine bir defter yapın arkadaşlar. Bu balıkçıların özellikle olta balıkçılığından ziyade zıpkıncıların yaptığı bir uygulamadır. Ne abi bu uygulama? İşte atıyorum bugün ayın kaçı, sallıyorum. Kaç Ekim olmuş, kafada gitti artık. Atıyorum 20 Ekim. 20 Ekim tarihinde ben nerede dalış yaptım? Pendik Marina arkası. Deftere yazıyorsun. Pendik Marina arkası 20 Ekim. Hava 20 derece. Rüzgar işte 20 ile esiyordu. Bugün ne vurdum? Lüfer vurdum. Bunu sürekli hale getirdiğinizde bu sizin bir analiz mera defteriniz olacak. Sen defteri açtığında seneye bugün merada hangi balığı tutmuşum cümlesini hemen hop kendi başına analiz edeceksin. Ve balığın işte kaç gün kaydığını, hangi rüzgarda, hangi havada balık yaptığını öğreneceksin. Bunu yapmak ciddi bir iştir. Çünkü yapacağım diyen herkes o işi bırakır. Zor bir iş. Ama yapmanızda tavsiye var. Bu olta için de geçerli.
Ne zaman ne yaptığınıza dikkat edin. Bakın, kontrol edin. Bunu yazamıyorsan da telefondan fotoğrafları silme. Fotoğrafları her gün her avının fotoğrafını çek. Fotoğrafın arkasına not düş. De ki işte atıyorum 20 Haziran'da şuraya Darıca'ya gittim. Darıca'da 50 parça balık aldım. Balık boyları şöyleydi. Rüzgar böyleydi. Bu size her zaman artı olarak geri dönecek. Seneye mera aramak zorunda kalmayacaksınız. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bunlar çok önemli şeyler. Veyahut da seneye baktın ki aynı tarihte balık yok. Açacaksın notlarını. Hemen notlardan bakacaksın. Ya niye balık yok? Ben o gün işte 50 parça balık almışım. İri balıklarmış. Ha, rüzgar yokmuş. Rüzgar şuradan esiyormuş. Bu yönden karayel esiyormuş. Veyahut da işte yıldız esiyormuş gibi şeyleri not aldığınızda bugün bakıyorsunuz ki aynı durumda değil olay. Ha diyorsun demek ki rüzgar yönü değişti. Akıntı değişti. Gel git değişti. Bunlardan dolayı da balıkta azalma veyahut da çoğalma var diye bir analiz yapabilirsiniz kendi başınıza. Balık devam ediyor. Aldık. Herhalde kesmeyecek. Bu sabaha kadar böyle gider. Benim de artık vaktimin sonuna geldim. Çünkü yürüme mesafem de var. Arabayla da Allah. Balık nereye gitti? Aşağı gitti. Bir yere gitti. Mesafem de var. Bunları göz önüne aldığımda avı şimdi bile bitirsem benim eve gitmem bir saati bulacak. Biraz öne gelmişim. Aslında söyleyecek çok da bir şey yok. Bugün çok anlamlı bir video oldu. Hem <clears throat> neden LRF yapmamız gerektiğini konuştuk. LRF'nin bize neler kattığını konuştuk. Artılarını. LRF'nin size bir eksisi yok arkadaşlar. Bunu emin olabilir. Balığın size bir eksisi olamaz hayatınızda. Tek eksi ne olur? Balığa gitmekle evdeki dengeyi kaçırırsanız, eğer evliyseniz veyahut da evli değilseniz de ailenizle yaşıyorsanız, evdeki o tatlı şeker dengeyi kaçırır. Her gün balık, her gün balık, her gün balık yaparsanız aile huzurunu bozarsınız arkadaşlar. Kesinlikle. Bunun çözümü nedir? Bunun çözümü şudur. Ya eşini, anneni, babanı da bu işe bulaştıracaksın. Mesela benim öyledir. Ben eşimle beraber hamilelikten önce her gün beraber ava gelirdik. Onun olmadığı bir ava çok nadir çıkardım. Beraber çok keyifli avlar yapardık ve bu ne oluyor? İşte akşam eve gel cümleleri artık sizin için bir problemden çıkıp tamamen hadi balığa gidelim bugün cümlesine dönüşüyor. Bu dengeyi çok iyi kurmanız gerekiyor. Eşiniz balığı sevmeyebilir. O zaman da sizin balıkla ev arasındaki dengeyi çok iyi kurman gerekiyor. Ben çok insan gördüm. Ailesiyle problem yaşayan.
Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Tek eksi yönü belki budur. Bir de şu hastalık var. Her gördüğü malzemeyi alan arkadaşlar var. Videoda atıyorum ben bugün Savage Gear'ın bir rapalasını kullandım. Hemen gidip o Savage Gear'ın o rapalasını alan. Şu kamışı kullandım. Bak mükemmel kamış. Öve öve bitiremedim. Hemen o kamışı alan insanları tanıyorum. Bu da çok tehlikeli. Çünkü asla kullanamayacağım malzemeleri eve biriktirmenin sana hiçbir yararı yok. Tam aksine zararı var. Buna da dikkat edin. Bunun dışında benim söyleyeceğim bir şey yok. Bugün bol konuşmalı. Aslında bol da balıklı bir gün oldu. Balık vuruyor. Adapte olamıyorum şu anda. Aldık. Bıraktı. <clears throat> Yani bol sohbetli, bol nasihatlı bir gündü. Bence bunlara bir kulak verin. Yani videonun tamamını izleyen arkadaşlar video sonunda yorumlarda bana hak verecektir. Ki bu zaten izleyenlerin çoğu da aslında bu işi yapan arkadaşlar ama hani böyle hiç balıkla işim yok, ben bu videoya denk geldim diyen biri de eminim ki bu videodan sonra balığa başlayacaktır. Çok kıymetli bir şey. Böyle bir disiplinle, avla, sporla uğraşmak. Sadece balık değil, birçok spor dalı var. Yani hobi olarak yapabileceğiniz, size katkı sağlayabilecek. Burada balık tutuyorsunuz, hem karnınızı doyuruyorsunuz, hem özgüveninizi sağlıyorsunuz, hem de bu sporda vakit geçirip güzel insanlarla tanışıyorsunuz. Birçok size katkısı var ama bunun dışında da birçok yapabileceğiniz şey var. Sadece balık için konuşmuyorum bunu. Hayatınıza mutlaka bir aktiviteyi düzenli olarak sokun. Bu yürümek bile olabilir, koşmak olabilir, tenis oynamak olabilir, başka bir şey ama bugünün Türkiye'sinde elinizin altında size zevk veren, özellikle de ailenizle yapabileceğiniz şeyleri hayatınıza sokmanız çok çok önemli. Allah. Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum <clears throat> başkası nasıl düşünür. Bu şekilde olmalı. Yani bir şeyleri artık rutin hale getirmemiz gerekiyor. Nasıl akşamleyin eve gidip bilgisayara oturmak, YouTube'da dolaşmak senin rutininse aynı şekilde balığa gelmek, spora gitmek veyahut da ne bileyim bir ahşapla uğraşmak, bir boyamayla uğraşmak da senin rutinin olması gerekiyor ki hem birey olarak hem de toplum olarak, aile yapısı olarak bir adım daha öne gidelim diyebiliyor. Ama işin içine samimiyet katınca olay bambaşka yere gidiyor. Atıyorum balıktaysan özgürsün Recai abi. Adam bu işin hem sporunu yapıyor, hem insanlara sevdiriyor, hem de ticaretini yapıyor. Ananı avradını. Lan ne korktum, balıkçıl tam üzerime geliyor daha. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Lan bir de balıkçının saldırısına uğrasak tam oldu. Yine geliyor. Şşt.
Hayatımda ilk defa balıkçının insana saldırdığını gördüm. Vallahi irkilmesem üzerime gelecekti. Mesela Recai abi bu işin hem sporunu hem insanlara sevdirme kısmını hem de ticaretini yapıyor. Zaten kendini insanlara sevdirebildiği için bu işin ticaretini yapabiliyor. Kendini o denli sevdirmese, insanlara samimi göstermese inanın yaptığı ticaretin belki yarısını zor yapabilir. Ama kendini insanlara güvenilir bir şekilde sevdirince <clears throat> işin parasal boyutunun hiçbir önemi kalmıyor. İnsanlar senin muhabbetin için bile sana geliyorlar. Bu arada yine balığı aldık ama bir kesilme oldu balıkta. Veyahut da ben adapte olamadım. Bugün çenem düştü biraz. Ondan dolayı da olabilir. Şimdi geldi yine balık. Kaçmazsa evet, güzel bir balık daha geldi. <clears throat> Arkadaşlar bu şekilde yani ben bu konuşmaların ne kadarını koyuyorum bilmiyorum. Keseceğim, editleyeceğim. Bugün şu an konuştuğum şeyi bana video yaparken ya ben bunları da anlatmayayım zaten tepki göreceğim gibi düşünceye de girebiliyor bazen insan. Çoğu konuştuğun şeyi de videoya koymuyorsun. Mesela benim eleştiri yönüm birazcık serttir. Yani <clears throat> doğruysa doğru, yanlışsa yanlıştır. Ortası yok bende. Ona da gelir, buna da gelir. Ya gelir gelir de mesela bakın şimdi. Sabahtan beri yan aksiyon yapıyorum. Hem size gözükmek için hem de ben yan aksiyon severim. Şimdi dikte de balık vuracak. Bakın. Şu ana kadar vuruş almam gerekiyordu. Bak. Attığım yerde vuruş. Çünkü daha demin hepsinde attığım yerde vuruş aldım. Bak. Vuruş yok. Hemen yana geç. O vuruş. O balık. Şimdi bunun da sebebini size kendimce açıklayayım. Birçok insan buna karşı çıkabilir ama bana göre denenmiş ve uygulanmış, sonuç vermiş şey. Bakın balık. Bunun sebebini kendimce ben şöyle açıklıyorum. Ben balık olsam, cümle her zaman bende böyle başlar. Ben balık olsam neye atlardım? Arkadaşlar balık zaten balıkla avlanıyor. Veyahut da tekeyle avlanıyor ama işte istavrit tekeyle avlanmıyor çoğunlukla. Hangi balığı avlayacağınızı bilmeniz gerekiyor. İstavrit kendinden daha küçük gümüşler, kendinden daha küçük istavrit veyahut da lavra, yumurtadan çıkmış yeni herhangi bir balık. O balık zaten yüzer pozisyonda gidiyor. Hiçbir balık böyle zıplayarak tak tak teke dışında aksiyonu yok. Balık kendi cinsinde hareket eden, kendi bedenine göre, kendi hareket ettiği şekle göre hareket eden canlıları atlıyor zaten.
Biz zıplatma aksiyonuyla avlandığımız zaman, bakın yapılıyor, yapılmıyor demiyorum. Balık geliyor. Avlandığımız zaman balığa olağan dışı bir hareket yapmış oluyoruz. Yani denizde öyle dolaşan bir canlı yok teke dışında. Marmara'daki istavrit için konuşuyorum. Diğer birçok canlı olabilir ama. Ama siz bunu yan aksiyonla silikonu yüzdürme olarak getirdiğinizde, o balık geldi bu arada yine. Siz yüzdürme olarak getirdiğinizde balık zaten bunu garipsemiyor. Zaten sahtenin sahte olduğunu anlıyor balık ama işte sahteler o kadar gelişmiş ki aksiyonları balığı kandırabiliyorsun. Bir de sen balığa balık gibi aksiyon verirsen, yani balığın kendi avladığı balıklar gibi aksiyon verirsen şansını bir kat daha arttırıyorsun. İki kat daha, üç kat daha arttırıyorsun. Ben bunun böyle olduğuna eminim. Yani ben buna %100 eminim. He, zıplatma aksiyona balık gelmiyor demiyorum bak, yanlış anlamayın. Ama yan aksiyon zıplatma dikey aksiyona göre çok çok daha verimli bir aksiyondur. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Kesinlikle öyle. Çok derin meralarda da zıplatma aksiyonu iş yapıyor ama bu gene de yan aksiyondan daha etkili olduğu anlamına gelmiyor. Balığı aldık gene bıraktı. Yakından köpek sesleri de geliyor. Bir de köpekle uğraşmayalım. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Bakın bu doğru demiyorum ha. Bence diyorum. Bazıları bunu bence lafın arkasına sığınarak konuşuyor diyor ama onlar çok konuşuyor. Boş konuşuyorlar. O insanlara söyleyecek çok söz var da o insana daha doğrusu gerek yok. Bence böyle. Sonuçta biz bu işin kitabını yazmıyoruz. Aldık gene. Durum böyle arkadaşlar. Sadece şu video kaydı bile tek başına bir video niteliğinde. Belki de bunu part 2 olarak yaparız. Çünkü çok uzun bir video oldu. Yani bu video bile şu an açık olduğu halde tek başına hiç edit yapmasam 25 dakikalık bir video. Bence muazzam bir şey. Yani sanmayın ha sakın. Hani video çekiliyor ya, ben kendim için konuşmuyorum. Ben kesinlikle böyle bir şey yapmıyorum. Bazı videolar saatlerce süren avların neticesinde çıkan videolar. Bazı videolar da birkaç av gününün birleştiği videolar. Ben bunları yaptıklarını birebir bildiğim için, kendilerinden duyduğum için söylüyorum. Kimi videolar da arkadaşlar 2 hafta önce, 3 hafta önce, 5 hafta hatta aylar öncesinin videolarını paylaşıyorlar. Yani bu hiç etik değil. Adam gelmiş buraya, atıyorum Şubat ayında üzerinde uzun kollu var. Halbuki o Ekim ayının videosu. Biliyorum da yani.
Paylaşıyor. Bunlar çok komik şeyler. Yani o yüzden diyorum ya, bu video çok güzel bir ders niteliğinde video. Baştan kayda başlattım, bitirdim. Hop oldu bitti. Öyle arada kesitler, mesitler, yer değiştirmeler. Ne bileyim aradan 2 saat geçmiş. Bak ben balığı kırıyorum ya hatta akşam 8'de başlayıp sabah 8'de biten av gününde 20 tane balıkla onları birleştirip üst üste bak at çek balık videosu değil. <clears throat> O yüzden bu çok önemli. Belki de bu videoyu diğer videoların hiçbirini ellemeyip sadece bunu atacağım. Olur yani. Evet, saat bayağı oldu. Bileğim çürüdü. Yani hiç ara vermeden tak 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 at. LRF bile bazen adama bilek çürüttürür. Şu parmaklar kavraya kavraya şu an bir hal oldu. Hemen birkaç balık daha kandırıp sizlerle videoyu kapatacağım. Göğüs kamerasından sonlandıracağım.
Tamam, birebir 4 kişi.
Oradan bir sonlandırma yapacağım. Çünkü artık adapte olmam gerekiyor. Hemen arkadaşlar bağlanayım hızlıca göğüs kamerama. Kapanışı oradan yapayım. Güzel bir kapanış olsun. Beklemede kalın.